Herkese merhaba arkadaşlar. Arma 3'ün oynanış videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda oyunun campaign moduna, yani hikaye moduna göz atacağız. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerdeki yayınladığım videolarda oyunun daha çok oynanış dinamiklerine ve görev modlarına değinmiştik. Daha doğrusu campaign modu oyunun yoktu. Bu yüzden oyunun hikaye moduna değinememiştik. Steam üzerinden satışa sunuldu arkadaşlar. Yani ayrı bir DLC olarak satışa sunuldu. Ben de sizler için oyunun campaign modunu, yani bu DLC modunu hep beraber gözlemleyebileceğimiz, inceleyebileceğimiz bir video oluşturmak istedim. Dilerseniz campaign modundan oyuna giriş yapalım ve Arma 3'ün hikaye modu nasılmış hep beraber bir görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna ilk girişimizi yaptık. Bu arada 2035'te geçiyor. Stratis haritasında geçiyor arkadaşlar oyun. Yani 20 kilometrelik bir alanda campaign modunu oynayacağız. Bu arada birliğimize doğru geldik. Bir NATO görevi yapacağız arkadaşlar. Evet, helikopterimize binelim ve görev yerine doğru aynen ilerleyelim. Evet, görev yerine doğru ilerliyoruz. Bu arada arkadaşlar Arma 3 gerçekten çok başarılı bir yapım olmuş. Yani tam anlamıyla gerçekçi temeller üzerine oturtulmuş bir askeri savaş simülasyonu ve bu alanda da en iyisi olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten güzel bir işçilik çıkarmışlar. Özellikle grafikleri ve oynanış dinamikleri açısından türünde en iyilerden olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu arada çeşitli birlikleri de görüyoruz. Yani bizim ordumuza bağlı çeşitli birlikler var. Bu arada arkadaşlar yani Arma 3 gerçekten çok detaylı bir oyun. Yani oynanış dinamikleriyle olsun, grafikleriyle olsun gerçekten çok detaylı bir oyun. Bu anlamda Arma 3 gerçekten çok başarılı bir çizgi yakalamış. Tabii ki hataları yok mu? Elbette her oyunda olduğu gibi Arma 3'ün de hataları var. Bazı yapay zeka hataları var. Tabii ki bunlar da ilerleyen zamanlarda yeni patchlerle umarım düzeltilir.
Now. Yeah? Well, they can respectfully go fuck themselves, sir. We didn't butcher half our own population, and I sure as hell didn't have to be on their pissant island.
Evet, herhalde şu karşıdaki tepeye bir iniş yapacağız.
Well, ain't that just half the problem? I thought the roads were closed. They are. Well, why is there a truck leaving Rogate? Good question. No idea. Maybe something important? All right, guys. I'm going to turn us around before bringing us in. Try not to fall off.
Evet arkadaşlar, birliğimize geldik. Buradan da göreve devam edeceğiz.
Thanks for flying. Please disembark in an orderly fashion. He runs the show here at Rogate.
Evet arkadaşlar, helikopterden indik. Herhalde teğmene bir rapor vereceğiz.
Lacey, I don't know. Make yourself useful for a change. I gotta piss.
Corporal Ben Carey, reporting for duty.
At ease. Okay, there's been a slight change of plans. Commander McKinnon requires logistical support down at Kamino. Just left as you guys were coming in.
Any idea why, sir?
No, Corporal. Now take the trucks over there. Should probably get a move on.
Understood, sir.
Evet, herhalde bir sıkıntı var arkadaşlar. Bir noktayı kontrol etmemizi istiyorlar bizden.
Well? Sounds like McKinnon needs some heavy lifting down at Kamino.
Evet, şöyle binelim hemen.
I'll drive.
You sure you can handle that?
<laughs> Fuck you, man.
Bu arada klavyeden yıldız tuşuyla arkadaşlar
Sergeant Lacey, grab that second truck. We're headed down to Kamino.
sağa sola bakabiliyoruz.
Hold up a second there, Staff Sergeant.
Yani bir kere bastığınız zaman mouse bu sefer
Let us get out of your way. Sure, appreciate it.
sağa sola kayıyor.
You know, Carrie, the service here sure is excellent sometimes.
Yani başımızı çeviriyoruz. Normalde ilk oyuna girdiğiniz zaman yıldız tuşuna basmazsanız mouse'u sağa sola hareket ettirdiğiniz zaman direksiyonu hareket ettirmiş oluyorsunuz. Ben genelde zaten WASD tuşlarıyla direksiyonu hareket ettirdiğim için pek fazla mouse'a ihtiyaç duymuyorum.
All right, take the dirt road out of the canyon. Take a left at the T-junction.
O yüzden çevreye bakmak daha mantıklı.
And Carrie, do try not to make roadkill of the local wildlife. The Greenbacks already hate our guts.
Yani bir nevi ayarları arkadaşlar Arma 3'te mutlaka kendiniz yapıyorsunuz.
We need to at least keep a little population on side. Copy that, soldier.
Yani hazır bir şekilde ne yazık ki gelmiyor.
Fine, sir.
Tamamıyla sizin isteğinize göre oyun şekilleniyor arkadaşlar. Bu arada böyle büyük bir kamyonda ilerliyoruz. Herhalde bölgemize doğru gideceğiz. Hemen şuradan metrik açıdan da görüyoruz zaten nereye gideceğimizi gösteren bir işaret var.
There's a checkpoint up ahead. Slow it down.
Evet, bir kontrol noktası var arkadaşlar.
Nice and easy. Ease up a bit on the gas, Carrie. This thing stops like an oil tanker.
Evet, herhalde kontrole gireceğiz buradan. Bu arada ayna görüntüleri de gayet güzel olmuş.
Jesus, these green ducks seem
Yani son derece canlı.
No kidding. I better give Lacey the heads up.
Genelde biliyorsunuz böyle oyunlarda aracın içerisine bindiğimiz zaman bu aynalar falan çok fazla canlı görünmüyor.
Sergeant Lacey, be advised, dicks around today. Be on your best behavior at the checkpoint, soldier. You got that?
Ama Arma 3'te gayet güzel görünüyor arkadaşlar.
Yes, Staff Sergeant.
Tam anlamıyla
I'll put on my best smile, sir.
arkayı görebiliyoruz. Gerçek bir araçta olduğu gibi. Evet, herhalde ilerleyeceğiz.
Did you catch that one, Carrie? It's all clear. <laughs> Oh, sure. Okay. I mean, Christ, give me a break. What a complete waste of time these people are. Whatever. Let's just get to Kamino.
Evet, burada bekleyen askerler var. Herhalde burası bir müttefik bölgesi çünkü bizim askerlerden bir sıkıntı var arkadaşlar.
Is that McKinnon? Shit! Stop the truck, Carrie!
Broadway, this is Point X-ray. Message, over. Go ahead, X-ray. Over. We lost contact with Kamino. I say again, lost comms with Kamino. Can you confirm? Over.
Fuck. He's not breathing.
Evet, burada bir sıkıntı oluşmuş arkadaşlar.
What the hell happened?
Oo, kurşun izleri var.
Staff Sergeant Adams to Kamino. Come in!
Herhalde
Commander McKinnon's down!
yine bir çatışma söz konusu.
Requesting urgent assistance. Over. Kamino, I say again, requesting urgent medical support at our position. Commander McKinnon is down. Please respond.
Bu eleman nalları dikmiş yani, uğraşıyor ama nafile.
Kamino to Broadway. Shots fired. Requesting support. Broadway, do you copy? Over. Kamino, Broadway, we read you. Wait one. Adams, this is Rogaine. Get your asses back here. Over.
Evet, üste geri döneceğiz arkadaşlar.
Copy, Rogaine, but what about Kamino? What the fuck is going on?
Biraz böyle sıkıntılı bir durum var burada.
Staff Sergeant, that's an order. Out.
Understood, sir. Out.
Hemen şöyle dürbünümüzle bir bakalım.
Come on, Carrie. It'll be safer on foot. Right behind you, sir.
Oo, gerçekten ciddi bir sıkıntı var arkadaşlar.
Just hold on. Echo, we see explosions at Kamino. Gunfire across the island. Broadway, give me a Situation unclear, Echo. Wait one.
Sir, you got any idea what's going on?
Evet, çavuşla beraber ilerliyoruz fakat ciddi bir saldırı var, öyle görünüyor.
Not a clue. Sounds like a goddamn invasion. CSAT?
Çünkü telsiz konuşmalarından anladığım kadarıyla
Stay alert. Get set for contact.
bayağı büyük bir saldırı var.
Hostile! Carry! Fire at that soldier!
Oh.
Broadway to all NATO forces on Stratus.
Northwest!
Green on blue. I say again, green on blue. AAF forces considered hostile. Hold your ground. Out.
Evet, bir tanesini indirdik. Şurada bir tane daha var arada.
He's down!
What the literal fuck? Are you kidding me?
I don't know what the hell's going on right now. Just stay focused, Carrie. Eyes open. Okay, you just had a run-in with Greenback forces in the forest nearby.
Evet arkadaşlar, bir pusu var burada. Yalnız buradan bir an önce paçayı kurtarmamız lazım çünkü.
Captain Rogaine, do you read? Over.
Rogaine to Broadway. We're under heavy assault. Send back up. Over.
Evet, bu arada
That's a negative, Rogaine.
görev iptal edildi.
Broadway to all NATO forces on Stratus.
Hemen yeni emirler geliyor.
Code Foxtrot. Code Foxtrot. AAF forces have overwhelmed the airfield and air station Mike 26. We're pulling back. Try to get
Fuck! What do we do, sir?
Stay focused. Point X-ray's just over the hill. Our best bet is to RV with them and take it from there.
Evet, bu arada çavuşu takip edeceğiz. Oh. <laughs>
Jesus. Rogaine's taking a beating.
Let's hope X-ray's had better luck. Move it!
Evet arkadaşlar, yani tam anlamıyla bir savaşın içine girdik şu an, öyle görünüyor. Yalnız biz burada sadece iki kişiyiz. Biraz sıkıntılı bir durum. Acil destek birliğine
Under fire! Carrie, attack that rifleman!
yetişmemiz lazım. Oo, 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 çok kötü.
Target neutralized! Contact!
Move out! Front! Contact! Rifleman! Throwing frag!
Evet, bu arada
Carry! Fire at that soldier! Target's down!
Reloading!
karşıda bir tane var. Oo, çok kötü oldu bu.
Medic!
Contact! Rifleman! Carry, patch yourself up.
Evet arkadaşlar, hemen ilk yardım çantamızı kullanmamız lazım.
Target neutralized!
Yoksa kanamayı durdurmazsak şu an bir darbe aldık.
Move 100 meters!
Kanamayı durdurmazsak asker yavaş yavaş hem görüşünü kaybediyor hem de yavaş yavaş ölüyor arkadaşlar.
That's not exactly a good sign.
Yani oynarken mutlaka yaralandığınız zaman hemen kendinizi olduğunuz yerde tedavi edin.
Covering, go! Clear. Wait, I hear a chopper. It's one of ours.
Bu arada bu helikopter herhalde bizimkiler.
Echo to all units in the Rogaine area. We're setting up an evac point at LZ Baldy. Over.
Echo, this is Staff Sergeant Adams. We're en route. It's just the two of us, part of a detachment from Rogaine.
Arkadaşlar yani tam anlamıyla böyle bir savaşın içine girdik.
We're moving out to Point X-ray now. How copy?
Bütün birliklere ciddi bir saldırı var.
Affirmative. We'll hold, but we can't stall forever.
Biz de tam anlamıyla böyle <laughs> ortada
Over.
You're godsend, Echo.
kaldık diyebilirim.
Don't worry, we'll be there.
Herhalde çıkarma bölgesine doğru yol alacağız.
Out!
Öyle görünüyor. Telsiz konuşmalarından anladığım kadarıyla. Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım. Artık çavuşumuz nereye giderse biz de oraya gideceğiz.
Move 100 meters, front.
Echo to all units. We just got buzzed by a fast mover.
Oo, aşağısı düşman kaynıyor.
Expedite. Out.
Hemen şöyle
Contact! Carry, engage that machine gunner, front!
Machine gun at 100 meters, front.
uzanalım.
Soldier, 75 meters, front!
Bu arada arkadaşlar yatarak ateş etmek hem hedef küçültüyor hem de nişan almanızı kolaylaştırıyor.
Target neutralized! Carry, engage that man, front! Soldier, 75 meters, front!
Evet, şunu indirelim bakalım. Yani kesinlikle ateş ederken yatarak nişan alın. Çünkü silahı hem çok daha sert, yani sıkı bir şekilde tutabiliyorsunuz. Hem de düşman için hedefi küçültüyoruz.
On the move!
Evet, bu arada şu karşısı,
Move 100 meters. Front. Clear.
şurada bir birlik var. Hemen bir bakalım ne var ne yok. Çünkü biliyorsunuz Arma'da böyle düşmanların yanına çok fazla yaklaşamıyoruz. Anında işimizi bitiriyorlar. O yüzden bir yere girmeden önce mutlaka
Carrie, attack the sniper. Echo, fast mover vectoring on your position.
kontrol etmemiz lazım.
Get out of there.
Eyvah eyvah, çok açıkta kaldık.
Echo, do you copy? Echo!
Now what, sir?
Shit. I don't know, we're out of options. We need to get out in the open, now! Rogane's down, Camino's fucked.
Evet, şöyle bir devam edelim bakalım.
It's only bad news back where we came from. We've got to head south. There's a forest just over the hill.
A forest? Are you serious?
If you got any better ideas, feel free to share. Let's go!
Evet, çıkarma bölgesine doğru ilerleyeceğiz bakalım. Bizi almayı başarabilecekler mi ya da biz ulaşmayı başarabilecek miyiz?
Area clear.
Her şeyden önemlisi, çünkü bayağı bir çevrede düşman askeri var.
Move 200 meters, front.
Evet, ilerleyelim bakalım nereye doğru gideceğiz. Bu arada ilerlerken çevreye iyi bir şekilde gözetlememiz gerekiyor. Çünkü çok açıktayız. Yani kalabalık bir düşman grubuna rastlarsak kesinlikle hiç şansımız yok. Oo. Evet, az önce dediğim gibi.
Carrie, engage that machine gun. Move 300 meters, front.
Evet, neyse ki son anda işini bitirdik.
Contact, sniper. Target neutralized.
Oo, çok kötüydü.
Target's down.
Yani anlatmak istediğim tam olarak buydu arkadaşlar.
Okay, let's go.
Kesinlikle çok dikkat etmemiz gerekiyor. Neyse ki iki tane asker varmış. Bu arada bunun üstünden neler alabiliyoruz hemen bir bakalım. Evet, gece görüşü aldık.
Clear. On the move.
Haritamız zaten var. Hemen bir bakalım.
There's the forest.
Diğerleri zaten bizde var. Şöyle bir night vision yapalım. Gece görüşü arkadaşlar. Yalnız çok fazla yok. Yani hiçbir işimize yaramaz.
Aksine işimizi zorlaştırır çünkü gündüz olduğu için çok fazla parlıyor fakat Night Vision olayı böyle biraz hava karardığı zaman çok işinize yarayabiliyor. Özellikle bazı bölümlerde böyle hava kararmaya yakın, özellikle görev modlarında bir bölüm var. Hava kararmaya yakın oynuyorsunuz. Hava karardıktan sonra da gece görüşle aynen devam ediyorsunuz. Yani gece gündüz dönüşümü de var arkadaşlar oyunda. Özellikle görev modlarında vardı. Herhalde hikaye modunda da vardır diye düşünüyorum. Çünkü uzun bir hikaye modu arkadaşlar. Yani gerçi bölüm bölüm yayınlayacaklardır. Daha sonrasında yeni DLC'ler çıkacaktır oyuna.
We're alive. Jesus. For how long?
Özellikle hikaye modları, çeşitli hikaye modları sunulacaktır diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi devasa haritalarda geçiyor arkadaşlar. Yani bir yerden başka bir noktaya ulaşmak bayağı bir uzun sürebiliyor. Bu arada herhalde ilk görevi başarıyla tamamladık arkadaşlar. Dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Arma 3'ün hikaye modu gerçekten keyifli. Zaten görev modları da bir o kadar keyifli arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle savaş simülasyonlarından hoşlanıyorsanız kesinlikle Arma 3'ü denemenizi istiyorum. Tavsiye ederim. Hikaye modu da gayet şık olmuş. Yani oyuna son derece yakışmış arkadaşlar. Gayet de güzel görünüyor. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.